Size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim de.
Senin yaptığın işe sokayım ben dayı. Senin yaptığın işe sokayım ben. Başka hiçbir şey demiyorum sana. Başka hiçbir şey demiyorum sana.
Dönüyorum, ta uzaktasın be kardeşim ya. Önümde değil ya, ta orada ya.
Pat diye öldürmeye insanları.
Ta orada uzakta ya, görüyorum.
Abi benim önümde, benim önümde çocuğu düşürdün ya. Daha ne olacak?
Ben çarpmadım, döndüm, duruyorum geriye.
Ya kontrol edip böyle döneceksin dayı ya. Hala ben suçlu değilim diyorsun ya.
Kardeşim ben döndüm, geri geri geldim. Manavra yapacakken geldim buraya.
Ben, ben mi vurdum, sen mi önüme çıktın benim?
Ama sen nasıl haklısın arkadaşım?
Ben mi vurdum, sen mi önüme çıktın benim?
Ta virajdasın ya.
Ya kırkla geliyorum ya.
Ya arkadaşım ta virajdasın ya.
Kamerada görüntüsü var hepsinin.
Tamam.
Hepsinin görüntüsü var kamerada. Hala bok atıyorsun. Hala bok atıyorsun.
Bir şey oldu mu?
Ağzına sıçayım. Ne yapıyorsun ya?
Özür dilerim ya, tam görüş.
Hacım özür diliyorsun da beni götürüyordun yani.
Gerçekten özür dilerim. İyi misin?
İyiyim, bir şey yok. Kurban olayım ya.
Bakayım abi. Gerçekten özür dilerim.
Bak yok eyvallah da altıma sıçtım burada yani.
Yok, hakkını helal et. Yani hemen çekebiliriz yani, bir şeyin varsa.
Yo yo bir sıkıntım yok da ramak kala durdum.
Geldin, özür dilerim ya.
Tamam eyvallah.
Hakkını helal et.
Estağfurullah, hayırlı akşamlar.
Umarım bir şey yok.
Yok yok.
Hayırlı akşamlar. Özür dilerim.
Eyvallah, iyi akşamlar. Woo! Altıma sıçtım ya.
Anan harbi aynaya vurduk ya. Harbi aynaya vurduk. Abi kusura bakma ya. Allah'tan kırılmamış. Vallahi abi kusura bakma.
Tamam da kardeşim zaten şey var.
Haklısın abi. İstiyorsan zabıt tutalım.
Sen nereden biliyorsun?
Birader sen karışmasana ya. Bırak.
Şuraya çekelim bir motor çekelim.
Ulan nasıl çarptı o ya?
Allah aşkına burası dönüş yolu mu? Yani daha geniş bir yer bulamadın mı dönmeye? Bak kaç tane motor geliyor bak. Görüyor musun bak? Şunlara bak. Yani bunlar sana gelip girse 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 ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? Abi bak haklı haksız yok. Yapılmaması gereken bir şey yapıyorsun.
Sola döneceğim, sola. Niye geliyor? Üstümüze çıkacak sanki. Beyinsiz yollarda biz gitmiyoruz sanki. Ne oldu?
Ne oldu bu?
Ne kanı kornaya basıyorsun?
Az geçe diyorum geçeyim ben diyorum. Kötü bir şey mi söylüyorum?
Dayıcım sakin ol. Yol var mı?
Canlı diyeyim haklısın yerine getir ama şu bak, şu bak bir dakika bak.
Be, yo ben geçsem sola döneceğim dayı, solda gidiyorum.
Şu yaptığını yapsam ben geçerim.
Bak sola döneceğim. Sola döneceğim. Sen niye geçiyorsun?
Canlı diyeyim bak sol sinyalini ver. Bu tarafa geçsem ben geçerim zaten.
Ya beni niye sıkıştırıyorsun? Niye buraya geçeyim de arada kalayım?
Lan git ya canlı yerim.
Niye arada kalayım? Sola döneceğim. Sanki ön, yol boş da biz geçmiyoruz. Beyinsiz ya. Sigaraya atıyorsun. Sigaraya atıyorsun. Fark ettin değil mi? Beni fark ettiğin halde mi attın? Bir aynayı kontrol et. Bir suratımıza gelse sigara. Dayı burada kamera açık. Yanımdan geçti. Sigara yanımdan geçti. Bir aynayı kontrol et dedim. Kötü bir şey söylemedim.
Tamam, ben de bir şey söylemedim. Kusura bakma.
Hop! Kardeşim sinyal versene. Ne görmüyorsun, aynanı kullanacaksın. Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Öyle değil ya. O bozdu.
Hayırdır birader?
Şimdi bir daha mı geleceğiz burayı?
Ne oldu?
Bir dakika, olmadı olmadı.
Niye olmadı?
E niye kaskla iniyorsun oğlum?
Neyle ineceğim lan? Hayırdır?
<laughs> Ya oğlum sen Honda'cısın.
Sen ne diyorsun?
E, jantla in. Oğlum yavaş vizörü kıracağım.
Tamam Honda'cıyım, ucuz kask.
Kankacığım bin, kasksız ineceksin. Saçmalama. Önce şurada bir kavga videosu çekiyoruz ya.
Ana bunda iki tane gözlük var.
Arif e, bir daha çekeceğiz. Bu kaskla indi. E, mal. <laughs> Barış ya nasıl karambol yapıyorsun ya? <laughs> Kardeş sinyalin yok mu? Anlamadım. Niye sinyal vermiyorsun? Niye sinyal vermiyorsun?
Hayırdır birader?
<laughs> Tayfun bir şey diyeceğim. Bak sen böyle korku salmıyorsun. Tahrik ediyorsun milleti. <laughs> Seksi inmeyeceksin arabadan. <laughs> Biraz ciddi. Hop! Sinyalin yok mu sinyalin? Sinyalin yok mu? E niye yakmıyorsun? Nasıl gerek var mı kardeş? Çarpıyorum ben sana burada.
Dibime girme.
Oğlum adam gibi sür şunu, adam gibi. Adam gibi süreceksen sür. Ay ne oldu ya? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne?
Hayırdır?
Ha?
Hayırdır sana kardeş?
Gitseydin ya oğlum. Salak ama üç kişi indik.
Hayırdır?
Bas, bas gitsene. Mal.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim, sen kaçmaya alışkınsın ama ben kaçmıyorum kardeşim, haberin olsun yani.
Hiç mi aklın yok lan sende? Sende hiç mi aklın yok? Barış.
En son hatırlıyor musun? otuz yedi kişiden dayak yemiştim, yine kaçmamıştım.
Barış.
Tutma beni, tutma beni.
Hayır, hayır.
Bırak amına.
Oğlum sen adamla aynı seviyeye çıkartıyorum lan.
Ha tamam hadi. Ha? Ha?
Oğlum benim seviyeme çıkması için <laughs> boyunun uzaması değil, <laughs> karakterinin büyümesi lazım. Kavga ediyormuş gibi yapalım mı? Kavga ediyormuş gibi yapalım mı?
Dur abi vurma vurma.
Kardeş şunu görüyor musun? Mezarın olur ha.
<laughs> Beni böyle büyük bir yere layık görmen gerçekten çok hoşuma gitti.
Yok şurada bir delik var oraya kanka.
Ha?
Lağım var lan burada. Ne var lan burada?
Beyler bilin kaçın. <laughs> Hadi ya, çekemedik hala.
Biz geleceğiz böyle Orhan'a, tam Orhan gelmeyecek.
<laughs> Barış bir şey diyeceğim.
Kamera açık.
Bunlar beni döverse sen de sen de döv.
Sen de Tamam.
<laughs> Sen de döv. Kardeş hop. Yok mu sinyalin kardeşim? Niye kullanmıyorsun?
Gerek var mı?
Çarpsam ne olacak?
Girmedim mi?
Çarpsam ne olacak çarpsam?
Kardeş hayırdır ya? Yoluna gitsene.
Kardeşim sinyalin yok mu senin?
Gitsene.
Adam gibi sürün lan şunu.
Ne var?
Bir sorun mu var?
Var. Niye vermiyorsun sinyali?
İndir o elini. İndir o elini bak.
İndirmiyorum. O, şşş.
Kardeş sen yeni kokoreç mi yedin?
Adam ol az.
Oğlum.
Adam ol azıcık adam.
Sen daha yeni kokoreç mi yedin?
Adam adam.
Bu ciğer nereden geldi?
Hayırdır?
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Sen niye yola gitmiyorsun?
<laughs> Dur.
Ne ettin lan? Oğlum bak.
Kaska vurma, kaska vurma. Oğlum
Sen lan ne, niye yola gitmiyorsun?
adamlar ciddi sanıyor.
Şerefsizlikle sen daha girip sen daha girip kokoreç yedim diye.
Ya bu nasıl bir cümledir ya?
Abi vurmayın vurmayın.
Sen daha yeni kokoreç mi yedin?
Ne bileyim bu hafta bu saatte yürek yiyemezsin. <laughs> Bu saatte insan kokoreç.
<laughs> Tamam tamam dur, bir daha arabayı sürmeye gerek yok. Kavga bölümünü yapalım tekrar, ben kırparım arayı.
Hadi gel.
<laughs> Hadi kavga edelim.
Ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Adam gibi sürsene kardeş. Yok mu sinyalin? Yok mu oğlum sinyalin?
Var kardeş.
Niye kullanmıyor?
He, gerek var mı?
Bak, kamera düşecek. Bir dakika.
Bana bak. Hayırdır? Hayırdır ha?
Sen çok... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum ne biçim delikanlısınız lan? Tek tek gelin.
E, tamam tamam. Tamam sıkıntı yapmayın.
Nerede polis? Tam sohbet edelim. Ondan sonra o da demiş ki bakın demiş. Polis vallahi geldi.
Şikayet ettiler ama.
Yok şikayet değil bu. Bunlar normal rutin geziyor. Ondan sonra şey yapmış.
Dur bekçi geliyor şimdi. Bekçi.
Nerede bekçi? Ey Ömer demiş. Sen demiş.
Amin.
Bu
Hayırlı görevler.
Hayırlı akşamlar. Şarjı yok kameranın, hadi. Hazır kayıt bir iki üç motor. Yok mu kardeşim sinyali?
Yok.
Kullansana. Yoksa nasıl kullanacaksın?
Var ama.
<laughs> Yoksa nasıl kullanacaksın? Orada bir mantık hatası var aslında. Yoksa nasıl kullanacaksın?
Helal.
<laughs>
Bu bilmiyor.
Diyecek bir şey bulamadı. Diyecek bir şey.
Kardeş bu nasıl kurgu? Bana bunu anlat tamam diyeceğim.
Anlatayım. Kuramıyoruz.
Kuramıyoruz.
Hadi hadi geç.
Orhan.
Sana bir şey diyeyim mi?
Tamam gülmeyin ha. Vallahi gülmeyin.
Gülme sen gülüyorsun oğlum.
Göz göze gelmeyin. Tayfun sen benim çeneme bak. Gerçi sen zaten
Oğlum karnına bakıyorum.
Benlik sıkıntı yok ha ben
Tayfun zaten karın hizama geliyor. Hadi hadi. Arif hadi. Kamera kapanacak hadi. Bir, iki, üç kayıt. İndim.
Hayırdır birader?
Kardeşim yok mu sinyali?
Senin artistin kime ya?
Sana, sana ne olacak?
Hayırdır? Ya azıcık adam akıllı dur.
Ne olacak?
Bunlar iki tane
Oğlum.
Yolda ön kesmek nedir lan?
iki tane bir yetmiş adam buldun artist
Ha?
<laughs> bir yetmiş değil bir otuz beşsiniz oğlum siz.
yapıyor. Bir adam etmiyoruz oğlum.
<laughs>
Biraz.
Abi
Bir şey diyeceğim. Oğlum ruhumuzda kavga yok ya.